Herkese selam dostlar. Bir önceki videomda bahsettiğim gibi aküm bitmişti. Servise bıraktım motoru. Daha doğrusu aküyü servise bıraktım. Yerine bana başka bir akü verdiler. İdareten onu kullanıyorum. Fabrikadan akünün yenisi gelene kadar. Şimdi biraz önce servis aradı. Akünün geldiğini söyledi. Gidip aküyü değiştirelim. Sonra muhabbete kaldığımız yerden devam ederiz. Evet arkadaşlar, servise geldik. Şimdi akümüz değişecek. Arkadaş yardımcı oluyor. Akü gelene kadar ben yedek başka bir akü istemiştim. Sağ olsun Mehmet abi yardımcı oldu. Akümüz değişsin. Sonra detaylarını yolda görüşürüz. Akü hakkında biraz konuşalım. Motoru Ağustos ayının sonunda almıştım. İlk videomda söyledim sanırım. Ehliyeti Ekim'in ikisinde aldığım için Ekim'in ikisine kadar fazla motorla binemedim. Yani 100 kilometre falan öyle aralarda motorun ağırlığına alışmak için o da. Yani yaklaşık bir ay kadar yatmadı. Çünkü her gün 3-5 kilometre, 3-5 kilometre bindim. Akü çalıştı sonuçta. Geçen hafta 3 gün 4 gün motora binmedim. Bineceğim vakit çıkarttım. Isınması için marşa bastım. Çalıştı, herhangi bir sıkıntı yoktu. Aracın yanına gittim. Motoru stop ettim. Arabadan alacağımı aldım. Tekrar motoru marşa bastığımda akü vık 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 yapmaya başladı. Yani dedi ki ben ölmüşüm abi. Ağlayanım yok. Direkt gittim motor servisine, durumu izah ettim. Böyleyken böyle. Sonra motorun kalmasını istedi. Bir şarja bağlayalım, deneyelim. Ondan sonra da servise göndereceğiz. Fabrikaya göndereceğiz dedi. Değişip değişmediğine o zaman karar verecekler. Cuma günüydü. Cuma günü çalışıyor, bir sıkıntı yok, alabilirsin dedi. Dedim ki hafta sonu sokağa çıkma yasakları var. Dedim motor hafta sonu kalsın. Bir iki gün yatsın. Sonra bakalım tekrar marş basıp basmadığına. Eğer dedim marş basıyorsa sıkıntı yok. Pazartesi alır devam ederim. Ama dedim marş basmazsa akü dedim bir sıkıntı var. O zaman değişim yaparız. Tamam dedi. Pazartesi günü gittim tekrardan ustanın yanına. Akünün yine aynı sorunun yaşadığını gördüm. Marş basmıyordu akü. Dedim ki abi bunu değişimini isteyelim. Tamam dedi, değişimini isteyelim. Motoru almadan çıktım. Ne kadar süre dedim. Önümüzdeki haftayı bulabilir dedi. Dedim bayağı uzun bir süre. Sen dedim bana yerine bir akü ver. İdareten ben dedim o aküyle gezeyim. Benim akü geldiği zaman takarız. Tamam dedi, sağ olsun bir tane akü verdi bana. Aldığım aküyle de fazla da gezemedim çünkü çok aşırı derecede yağışlar vardı İzmir'de. Yani bir iki kez binebildim anca. Çarşamba günü aradı beni. Daha doğrusu ben uğradım. Aküm geldi mi diye. Geldi dedi. Ama dedi şarjsız gelmiş. O yüzden hazırlayıp vermem lazım. Ertesi gün dedi sen dedi bugünden şey yap, ben hazırlayayım dedi. Şarjını yapayım. Yarın takarız. Tamam mı? Tamam. Sonra ertesi gün tabii yine full yağış. Yani hiç aralık vermedi. Yağmur durmadı. Maşallah yağsın tabii, berekettir. Sonra ne yaptık? Cuma günü yani bugün gittim aküyü gördüğünüz üzere, yani izlediğiniz üzere aküyü değiştirdik. Şimdi sıfır olmasından mütellit hiçbir ücret ödemedim aküye.
Ya bu akünün bu kadar kısa zamanda bitmesi de, yani nasıl söyleyeyim, Ağustos'ta aldık. Ağustos'un sonunda. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak. Ocak'ta çıktı say 5 ay, 6 ay. Muhtemelen yani şimdi zaten her şey şans işi. Sıfır en kaliteli arabadaysanız bazı parçaları arızalı çıkıp servisten değişimi yapılıyor. Elektronikte olduğu gibi bu işte şans işi birazcık. Akümüz arızalı çıkmış olabilir veyahut da satın aldığım bayiye ben Ağustos'ta aldım diye hemen motor tabi Ağustos'ta gelmedi. Daha önce gelmiştir. Ne zaman geldiğini bilmiyorum. Uzun süre çalışmadığı için orada da akü ömrünü yemiş olabilir. Yani sonuçta fark etmez, her nasıl olursa olsun sıfır akü geldi, garantiden değişti. Çin'de olsa sıfır her zaman iyidir. Şöyle bahsedeyim, ben bu motorda ilk aldım. 200 kilometre falan olmuştu sanırım. Benzin kaçağı vardı. Yine servise bıraktık. Servisin yapmış olduğu kontrollerde benzin pompasının arızalı olduğu söylendi. Yani fabrikadan çıkışta. Lastiklerini değiştirdi. Tekrar aynı sorun olduğu için bu sefer servisten yenisi istendi ve sıfır benzin pompası geldi. Yenisiyle değişti. Yani şu anlamda Mondial malının arkasında da duruyor yani. Öyle yok. Bir ay bekletme, 2 ay bekletme, öyle bir dünya yok. Biliyorsunuz fabrikası Aydın'da zaten, birçok da yedek parça seçeneği çok. Bugün Japonlarda bir ay iki ay parça bekleyenler var. Malum pandemiden ötürü. Ben hiçbir sorun yaşamadan 2 günde 3 günde, aküm de öyle bir haftaya gelir bir hafta sonra gelir demişti ama akü de 2 gün sonra geldi. Değişim yapıldı. Herhangi bir sorun olmadı. ABS daha önceki videomda bahsettim mi hatırlamıyorum ama arka ABS'nin sensörünü de toplayan bayi toplarken yanlış topladığından dolayı sürtünmeden ABS sensörü bozuldu. Garantiden tabii ki o da değişti. Başka bir şey geldi mi düşünüyorum şöyle. Gaz telini zaten söylemiştim. Orijinal gaz telleri çok sık koptuğu için arkadan klipsiz bir gaz teli seçeneğini kullandım. Ya bunlar hani sorun mu benim için? Tamam sorun ama yani her motorda başımıza gelebilecek sorunlardan. Bugün bir Japon motor da alsanız böyle şeyler başınıza gelebilir. Sonuçta şans işi. Sıfır kaliteli marka araba alıp da servisten çıkmayan, şanzıman değişen, bilmem ne yapan bir sürü araç gördüm. Hatta bayinin önünde arabayı yakan bile gördüm. En azından malına sahip çıkıyor. Yani şey diyebilirdi bana aslında ABS sensöründe senin hatan kardeşim, sen bununla oynamışsın, bunun ayarını bozmuşsun, garanti girmiyor, bu ücretli değişebilir diyebilirdi. Öyle şeyler söyleyebilirlerdi ama malın arkasında duruyorlar. Herhangi bir sorun olmuyor.
Bu arada bunu alacak ve böyle sorunlar çıkaracak diye düşünen arkadaşlar varsa bu anlattıklarım size yardımcı oluyordur. Ama tabii şunu da unutmayın. Servisin önemi. Şimdi servis ne rapor yazarsa fabrika ona göre işlem yapıyor. Sizin söylemenize göre işlem yapmıyor. O yüzden servisi iyi seçmeniz lazım. Sağ olsun Aliağa'da da Mehmet abi bu işleri iyi yapan biri. Şundan da bahsedeyim kısaca. Şimdi ben şöyle göstereyim hemen. 2360 kilometre olmuş motorum. Bu motoru almak isteyen ve sürekli videoların altına bazı sorular soran arkadaşlar var. Arkadaşlar bir uzun kullanım testi yapacağım. Yalnız biraz daha kilometre yapmak istiyorum. Şimdi 2300'de 2500 kilometrede yine anlatılır ama böyle bir ne bileyim bir 5000 10.000'deki gibi değildir. Şöyle bir şey yapabiliriz. Mesela bir 3000 motor 3000 kilometre olduğunda 3000 kilometre kullanım testi olabilir veya 4000 bakımına gideceğim zaman 4000 kilometre bakımı ve 4000 kilometre kullanım testi gibi video çekebiliriz. Bu ana kadar motorda gördüğüm olumsuzluklar neler? Yazın çok fazla kullanamadım. Dediğim gibi ehliyetten dolayı. Ekim ayında binmeye başladım ama biliyorsunuz bu sene bir de İzmir'de yaşamamdan dolayı kış bayağı geç geldi. Ekim ayında bile havalar sıcaktı. Yani bir Ağustos Temmuz kadar değildi ama bayağı sıcaktı havalar. Bu motorun sağ tarafında ayağınızın, nasıl söyleyeyim, bu sağ ayağınızın içindeki yuvarlak kemik var ya, ne kemiği diyorlar ona, bir şey kemiği diyorlar. O kemiği o tarafa doğru egzozdan güzel sıcak geliyor yani. Hakkını yemeyelim. Bayağı bayağı güzel sıcak geliyor. Bu Temmuz'da Ağustos'ta ne kadar rahatsız eder orasını bilemiyorum. Ekim ayında şöyle söyleyeyim, o zaman şeyim yoktu, motosiklet botum yoktu. Normal ayakkabıyla kullanıyordum. Ve tabii doğal olarak motor oturduğumuz için de pantolonumuz toplanıyordu ve ayağımız açılıyordu. Açıldığı için de tabii yazın çorap da yok. <laughs> O sıcak bayağı rahatsız ediyordu. Ayağımı böyle açarak kullanmak durumunda kalıyordum. Motosiklet botunu aldım. Havalar da soğuk. Yazın tekrardan o sıcaklık hakkında konuşurum. Ya illaki bu bugün her motorun sorunu bu sıcaklık. Özellikle büyük CC'lerin şehir içinde acayip aşırı hararet yapmasından kaynaklı sıcaklık var. O sıcaklık maalesef her motorun derdi, sıkıntısı diyebiliriz. Sadece egzozu alttan, silindirin altından gelenler belki rahatsız olmuyorsa olmuyordur. Öbür türlü yandan gelenler her türlü rahatsızlık yaşıyorlardır. Onu yapacak bir şey yok. Kışın çok faydalı. Kışın çok bayağı güzel ya. <laughs> Üşüme derdiniz yok. O taraftan sıcağı alıyorsunuz. Ama yazın tabii ki leş yakıyor. Sıkıntılı bir durum. Motordan gayet memnunum arkadaşlar. Yeni başlayan biri olarak gerçekten memnunum. Yani şöyle fazla bir beklentim yok. Yani motoru ne için aldığınıza bağlı. Beklentinize bağlı. Beklentiniz nedir? Amaç motoru öğrenmek mi?
Düşük hızlarda da olsa zevk almak mı? Ya bugün herkes ister yüksek cc'li, kaliteli bir motora binmeyi ama malum ülkemizin şartları da buna herkese el vermiyor. Herkes için elverişli değil. Herkes alamıyor. Fiyat performans olarak motor gerçekten çok iyi. Herkese de tavsiye ederim. Sıfır, yani ikinci ellerine bir şey diyemem. Temiz kullanılmışını bulursanız bir sorun olacağını zannetmiyorum. Fakat sıfırlarda bir sorun olsa bile fabrika malının arkasında abi. Herhangi bir sorun kullanıcı hatalı değilse, yani sizden kaynaklanan bir hata yoksa hemen malının arkasında duruyor ve gerekli parça değişimi ve vesaire neyse hepsini gerçekleştiriyor. O yüzden motor bana göre şeyi geçti. Hop, ne yapmışlar lan burayı? Testi geçti. Ama beklentinize göre dediğim gibi, beklentin çok yüksekse, ya ben işte böyle gazdayım, torku yüksek makinem olsun, oradan buradan geçeyim gibi bir derdiniz varsa maalesef bu motor size göre değil. Hop, bayağı da soğuk hava. Eldivenleri de maalesef unuttum. Tekrardan da eve dönemedim. Çok yüksek süratlere çıkmayıp şehir içinde de gezdiğim için de fazla şey yapmadım. Ama ne olursa olsun, özellikle böyle yağışlı havalarda yani bütün ekipmanların olduğu gibi eldiven de önemli tabii ki. Bu seferlik affolsun. Daha sonra tekrardan videolarımızda eldivenlerimizi tabii ki kullanacağız. Evet dostlar, ilk videoma yeni başlayan bir kanal olarak bayağı güzel tepkiler geldi. Yorum yazan arkadaşlara şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Amacım yeni başlayan bir motorcunun heyecanını sizlere anlatmak, bunları sizlerle paylaşmak. Yani benim açımdan ayrıca güzelliği şu, bana da bir anı olmuş oluyor, hatıra olmuş oluyor. Motosiklete başlarken yani bugünleri unutmamak adına. Amacımız tabii ki bir yerlere gelmek, insanları sevilmek. Gerçekten yani böyle bir yeni abone geldiğinde ya da bir şey geldiğinde, bildirim geldiğinde hemen bakıyorum bir yorum yazılmış. Yani bu insanlarla tanışmak, kaynaşmak gerçekten benim açımdan çok zevkli. Yani bir şeyler üretmek çok zevkli geliyor. Sizler de sağ olun. Yorumlarınızla, izlemelerinizle ve abone olarak bana destek veriyorsunuz. Video çekmek için video çekinmek istemiyorum. O yüzden haftada bir video atıyorum. Havalar biraz daha düzelirse tabii ki video sayımız artacak. Bu arada video atmak da kolay iş değil. Editlemesi falan bayağı zahmetli bir iş. O yüzden şimdilik haftada bir videomuz geliyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Burada sonuna geliyoruz videonun. Başka bir videoda, yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.